Herkese merhabalar. Ben İrem Sayın, Aris Manisa Lüks Şube Yöneticisiyim. Manisa'da kurumsal kimliği bulunan hijyende ödüllü tek merkez Aris Manisa Lüks'te sizler için hizmet vermekteyiz. Merkezimizde buz lazer epilasyon, bölgesel incelme, kalıcı makyaj ve cilt bakımı gibi işlemlerimiz bulunmakta. Merkezimizde kullanmış olduğumuz tüm ürünler kişiye özel. Covid on dokuz kapsamında da aynı şekilde hizmet vermekteyiz. Size uygulanan ürün başlıkları dahi kişiye özeldir efendim. Sizleri de gönül rahatlığıyla merkezimize bekliyoruz.
Aris Manisa Lüks'ten herkese merhabalar. Ben Şube Müdürümüz Duygu Kahraman. Sizleri merkezimize geldiğinizde ücretsiz cilt analizi, vücut tüy analizi ve kaş ön çizimleri ile cildinizin uygun olan en uygun işlemleri beraber belirliyoruz. Sizler ile belirlediğimiz en uygun tedavi yöntemleri ile senet ve sözleşme olmadan bütçenize uygun ödeme kolaylıkları sağlıyoruz. Sizleri de uzmanlarımız ile tanışmak için cihazımızın orijinalini test etmek için ücretsiz deneme alışlarımıza bekliyoruz.
Aris Manisa Lüks'ten herkese merhabalar. Ben Peel Contour ve Microblading uzmanı Nuray Nacar. Microblading, dudak renklendirme, eyeliner, dip liner, baby liner, kaş laminasyonu ve kirpik lifting uygulamalarınızı ben yapıyorum efendim. Sizleri de en kısa zamanda uygulamalarımızdan faydalanmak için Aris Manisa Lüks'e bekliyoruz. Microblading ile ilgili detaylı bilgi vermek istiyorum sizlere. Yüzünüzün altın oranına göre belirlediğimiz, ithal iğne ve kök hücre boyaları kullandığımız, günlük hayatınıza işlem sonrası kaldığınız yerden rahatlıkla devam edebildiğiniz çok güzel, harika bir işlem. Sizleri de microblading uygulaması için Aris Manisa Lüks'e bekliyoruz.
Aris Manisa Lüks Şubesi'nden herkese merhabalar. Ben uzman estetisyen Tuğçe. Aris Manisa'da dört bin sekiz yüz watt orijinal buz lazer cihazlarla çalışmaktayız. Seanslarımızda ağrı seviyesi minimum, acı seviyesi minimum şekilde gayet konforlu şekilde geçmekte. İlk seanstan itibaren yüzde seksen beş dökülmelerimizi görmekteyiz. Sizleri de en yakın zamanda şubemize ücretsiz deneme atışları için bekliyoruz. Hoşça kalın.